Şu an sessiz konuşuyorum. Yarın tatile çıkacağız. Devran ve Onur çok heyecanlı. Çantalarını hazırladılar. Burada çok heyecanlıydı. Burada oyuncaklarını koydular. Yarın yola çıkacağız ama Devran'ı zor yatırdım. Onur hemen yoruldu yattı ama. Evet, burada uyuyorlar şimdi. Biraz sıcak da hava. Yarın çekimlere devam edeceğiz. Bakalım neler olacak.
Leyla Leyla Onur.
Evet, bavullarını da aldılar ve geldiler. Küçücük mini bavullar da var. Hazır mısınız? Gidelim mi? Tamam.
Annem bana gelecek çorba içten sonra da gidiyoruz.
Tamam. Önce ne içeceksin? Çorba mı? Tamam, çorbanı iç, gidelim. Gidiyoruz mu şimdi?
Evet.
Hazırlık yapıldı. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısın Onur?
Evet.
O zaman hadi gidelim şimdi. Tatile geldik.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Evet.
Eve gidiyoruz. Peki ne yapacağız?
Gidince sonra tatile gideceğiz ama akşam oldu. Akşam akşam gideceğiz.
Gideceğiz.
Evet. Ama akşam akşam.
Akşam akşam. Onur. At onu pis.
Bak deme.
Devran şimdi üstümüzü giyelim. Denize gidelim, tamam mı?
Tamam ama bunu değiştirelim.
Hadi bakalım. Onur gel. Onur. Hadi gel, üstümüzü giyeceğiz. Evet. Arkadaşlar şimdi denize de gelmiş olduk değil mi?
Evet.
Tamam. Denize de girdik. Çok güzel de eğlendik.
Bu kafayı
Bugünü böyle bitirmiş olduk. Dün geceden geldik. Tatile yerleştik.
Anneciğim bunu da yapar.
Ve oyunlarımıza başladık. Onur. Görüşürüz de bakalım.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır değil.
Değil mi? Yarın bir daha çekerim. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne.